Akşamlar sevgili izleyenler.
Alırım ya.
Ütopya'da yüz seksen dördüncü günden herkese merhaba. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin on beş ve ben Bahadır Derici ile haberlerin dolup taştığı bir ana haber bültenine başlıyoruz. Sevgili izleyenler, bugün Nisan ayı yine gaflarıyla geldi dedirtecek kadar gaf var burada. Ve yine ağızdan çıkan tonla çelişkili laf. Sevgili izleyenler, şöyle bir haber var bugün. Bizi çekip çevirecek bir kıza ihtiyacımız var. Ardından ben bir şey duymadım, ben başka bir şeyle ilgileniyordum dediler. Suçu kime attılar? Ve Kukla Semih nasıl oynatılıyor? Hani iyi anlaşıyordun? Halbuki orası çocuklar için yapılmıştı. Kim bir daha yanımıza gelmeyin dedi kime? Ve kim benimle sohbet etme dedi. Kim yalancı şişko diye bir çıkışta bulundu. Şöyle bir gaf vardı bugün. Bir kahvenin lafını ederler dedi. Kendisi etmedik laf bırakmadı. Sevgili izleyenler, tarafsızların çektiğini bir Allah bilir. Dün burada bir takım şeyler oldu. Onu öğrenmek istedik ama yine öğrenemedik. Detayları birazdan sizinle paylaşacağım. Kaan'ı aramızda görmek istemişler diye kim kimin için söyledi? Sevgili izleyenler, derler derler. Sen demesen de dedi derler. Bakalım bu neyle ilgiliydi? Kim kıza ihtiyacımız var dedi. Bizi çekip çevirecek bir kıza ihtiyacımız var. Lafının ardından kim bir kıza ihtiyacımız var dedi. Sevgili izleyenler, pota nasıl değiştiriyor? Bunu bir kez daha göstereceğiz size. Ütopya'nın ütopik korkağı kim? Ütopik korkak diyorum ben ona. Sevgili izleyenler, kim özür bekliyor? Ve şöyle bir haberimiz var. Günün belki de en önemli haberi. Yeni gelenler için yaptık dediler. Yeni gelenler için aldık dediler ama vermediler. Ve bunun ardından silin dedim, işimiz dediler.
Şimdi konu başlıklarını detaylandırmak için ana haber bültenine başlıyoruz. Sevgili izleyenler, bizi çekip çevirecek bir kıza ihtiyacımız var dedi Murat abi dün. Kızlara önceki günde söylemişti, dün de yardım istedi. Ve iki kızı da ima eder şekilde bizi çekip çevirecek bir kıza ihtiyacı var dedi. Ve misafirler, buraya organizasyon için gelen misafirler iki kızı da kovdular. Bugün aynı laf Murat abinin ağzından çıkmadı. Demek ki Murat abi düşünüyormuş, ekip değil. Ve ardından şöyle bir haber var. Ben bir şey duymadım, ben başka bir şeyle ilgileniyordum dedi. Suçu kime attılar? Ben bir şey duymadım diyen Murat abiydi. Dün kızların kovulduğundan hiçbir şekilde haberdar değilmiş. Altar ise ben başka bir şeye ilgileniyordum, umursamadım dedi ve suçu Semih'in üzerine attılar. Yani bütün suç Semih'inmiş. Semih orada kızların kovulduğunu gördü fakat hiçbir şey yapmadı. Acaba burada ben şöyle bir şey anlıyorum. Acaba Altar duysaydı karşı çıkar mıydı? Ya da Murat abi duysaydı karşı çıkar mıydı? Suçu olabildiği gibi Semih'in üstüne attılar. Dolayısıyla biz de bu konuyla alakalı Semih'i suçluyoruz. Çünkü bir gün önce kızlara açık kapı bırakan Semih ne oldu da o anda misafirlerine bir şey söyleyemedi. Sevgili izleyenler, önce kızları yanına çağırdılar. Buraya gelin, uzaktan niye bakıyorsun dediler. Daha sonra yeni gelen iki yarışmacı adayı ve özellikle bunlar kadın, bunlar bayan ve kovdular. Sevgili izleyenler, Kukla Semih. Bu haber başlığı belki de ilginizi çekmiş olabilir. Şöyle bir cümle vardı. Kaan'ı daha aralarına almamışlardı. Ben aldılar gözüyle bakıyordum. Fakat dün öyle bir pankart geldi ki sen değil, senin değil bizim istediğimiz önemli der, dediler. Ve Kaan'ı gruba almışlardı. Dolayısıyla Semih'in kararları değil, desteklerinin kararlarının ne kadar önemli olduğunu ve Semih nasıl yönetildiğini biz gördük. Halen onlar üç artı bir deseler de biz onların dört kişi olduğunu ve muhteşem dörtlü olduklarını kendi ağızlarından birkaç defa duyduk. Sevgili izleyenler, hani iyi anlaşıyordun? Hani kahve içmekten hoşlanıyor ve bir takım sohbetler ilgini çekiyordu.
Bu lafı Altar etmişti Selin için. Fakat dün kovulmasının ardından biz ortada hiçbir şey görmedik. Tamam, duymamış olabilirsin. O anda haberim var dedi. Yani kovulduktan sonra bir müddet sonra haberim var dedi. Peki madem haberin vardıysa Altar, neden misafirler gittikten sonra yaklaşık beş saat, altı saat, belki de yedi saat niye hangara uğramadınız hiçbiriniz? Demek ki buradaki arkadaşlar iki tane kızcağızın arkasında duramıyorlarmış. Biz dün bunu gördük. Sevgili izleyenler, halbuki orası çocukların idi. Böyle bir haberimiz var. Bu haber hem kafe grubunu hem de tarafsız olan Bahadır'ı ilgilendiriyor. Kafe grubunun iki üyesi Tuncay ve Serkan kendi bütçeleriyle üç bin beş yüz dört bin T L'ye çocuk parkı yaptılar. Ve çocuk parkını buraya gelen bütün misafir çocukları için yaptılar. Fakat dün akşam Semih'i destekleyenlerin, isimsizleri destekleyenlerin misafirlerinin bir çocuğu gitmek isterken annesi kolundan tuttu ve çekti. Hayır gidemezsin oraya dedi. Ama orası çocuklar içindi. Biz orayı çocuklar için yapmıştık. Hem de grup göz ardı etmek olmadı. Olmadı sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, kim bir daha yanımıza gelmeyin dedi. Tarafsızların çektiğini bir Allah. Bugün Kaan kendini bir grup üyesi olduğunu dün görünce ve artık grubun adına karar vermeye başladı. Ve o anda yanında Murat abi vardı, hiçbir şey söylemedi. Selin'e aynen şunu söyledi. Ve Züleyha'ya bundan sonra bir daha yanımıza gelmeyin dedi. Ve Murat abi hiçbir şey söylemedi. Semih geldiğinde biz öyle bir şey söylemedik dedi ama grup üyesi olan Kaan bundan sonra bir daha bizim yanımıza gelmeyin dediğini biz duyduk. Sevgili izleyenler, benimle sohbet etme dedi. Ve ardından grup arkadaşı öyle bir laf etti ki onun adına ben utandım. Bugün ben Murat abiye, Murat abi sen benim büyüğümsün. Ben seninle sohbet etmek istiyorum. Ben seninle buradaki bir takım şeyleri düzeltmek istiyorum dedim. Benim burada sohbet edeceğim insanlar var dedi. Benimle sme dedi. İş olur, buranın yapılacaklarıyla alakalı gelir bir şey söylersin. Fakat benimle sohbet etme dedi. Şimdi ben isimsizleri destekleyenlere söylüyorum. Sevgili izleyenler, ben herkese aynıyım. Fakat insanlar beni itiyor. Ve ardından Kaan'a, Murat abi bugün bir kez daha benimle sohbet etme dedim. Kaan şöyle bir cümle etti.
Yok ya abi, kaç yaşında adam dedi, dememiştir dedi. Dedi Kaan dedi. Bence grup üyelerini bir tanı dedi. Ve bugün Selin'den şöyle bir çıkışta bulundu. Yalancı şişko. Bunu Kaan için söyledi. Kaan çok ağlamıştı. Hakaret olarak algılamıştı. Ve bugün yalanlarını yakaladığı Kaan'a böyle bir ithamda bulundu. Kaan da ver yansını verdi. Bundan sonra bir daha yanımıza gelmeyin dedi. Ve kadınlara karşı ağza alınmayacak hakaret bulundu. Ve sevgili izleyenler, kazdıkları çukura öyle bir düştüler ki anlatamam. Ben buraya ilk geldiğimde şöyle bir cümle çıktı ağızlarında. Bahadır, Bahadır, bunlar bir kahvenin bile lafını eder dediler. Fakat orada Murat abi kafe grubunu kastetmişti. Bunlar bir kahvenin bile lafını ederler dedi. Fakat sevgili izleyenler, yaklaşık yirmi beş otuz gündür buradayım. Etmedik laf bırakmadılar. Bugün bana şöyle bir şey söylendi. Senin o oturduğun sandalye, o kullandığın bilgisayar kimin biliyor musun? Burada kimse tarafsız kalamaz. Sen neyle yemek yaptın? Sen neyle oturdun? Sen neyle kalktın? Sen nerede yatıyorsun dediler. Ben o zaman buradan yeni gelenlere bir sesleniyorum. Bakın arkadaşlar, burada bir örnek var. Canlı örnek. Kimler lafını ediyor, kimler lafını etmiyor, bunu görün. Biz isimsizlerin küçükleri, çocuklarının bizleri nasıl kovduğunu, yeni gelenleri nasıl kovduğunu gördük. Ve bunu grup üyeleri birisi ikisi değil, birçoğu yaptı. Ve bugün benim kullandığım ocağa da, benim kullandığım tüpe dedim ki Murat abi artık karar veremiyorsunuz ve oynatılıyorsunuz dedim. O da bana şöyle bir şey söyledi. Dedim ki abi dedim siz Kaan'ı almadınız ama pankart geldi ve grup dört kişi. Beş kişi Kuretülayn elendi. Şimdi dört kişi. Murat, Semih, Altar ve Kaan. Demek ki dedim bir gün öncesinde sizin istedikleriniz, sizin isteğiniz hiç önemli değilmiş. Pankartta dört kişi var. Ve şöyle söyledi. Kaan'ı aramızda görmek istemişler dedi. Biz şaşırdık orada. Yani görmek istemişler başka, pankarta yazmak başka.
Ve şöyle bir şey var. Derler derler. Sen demesen de dedi derler. Ben hiçbir şekilde isimsizlerin misafirlerine bir saygısızlıkta, bir terbiyesizlikte bulunmadım. Ama sabaha kadar haftalarca bir konuyu çektiler de çektiler. Konu şuydu. Altar'ın bir oy potansiyeli yok. Semih abisinin gölgesinden gidiyor ve Semih'in oy potansiyelinden Altar'da nasipleniyor dedim. Ve dün bir beyefendi şöyle söyledi. Bizden özür dilemenizi bekliyoruz dedi. Tamam dedim, siz kimsiniz dedim. Semih Reis ve ailesi. Bakın sevgili izleyenler, orada bile ve ailesi. Ben Semih için bir şey söylemedim ki. Ben Altar için bir potansiyelin yok dedim. Orada bile Semih Reis ve ailesi dedi. Demek ki ben doğru düşünüyorum. Ve bugün Altar şöyle bir gaptı. Altarcılar da var, Muratçılar da var, Semihçiler de var dedi. Ardından şöyle söyledi. Sen insanları bölüyorsun Altarcılar da Muratçılar da. Kendi söylediğine kendi düştü. Sevgili izleyenler, biz bir şey söylemiyoruz. Bunlar düşünülmeden edilen laflar. Bunlar düşünülmeden dile gelen sözler. Ve dünkü tepkilere rağmen sanki biz sizleri umursamıyoruz bir çıkışı oldu. Bugün Selin ve Semih konuşurken Semih Selin'e şöyle bir cümle etti. Bizim bir kıza ihtiyacımız var dedi. Şimdi soruyorum size. Dün kovdu isimsizlerin misafirleri. Fakat bugün Semih öyle bir laf etti. Acaba Semih destekleyenlerin düşüncelerini önemsemiyor mu? Sonuçta dün bu grupta bizim bir kıza ihtiyacımız yok dedi misafirler. Ben soruyorum. Artık bir karar verin diyorum. İstiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Dün Murat abi bizi çevirecek bir kıza ihtiyacımız var dedikten sonra iki yeni gelen yarışmacı aralarına çağrıldı ve kovuldu. Fakat bugün Semih sanki dün olanları görmezden geliyormuş gibi bizim bir kıza ihtiyacımız var dedi. Biz anlamadık. Ama en yakın zamanda oylama var diyoruz. Bir karar verin diyoruz. Sevgili izleyenler, pota insanı nasıl değiştirir? Evet, Altar, Altar'ı ilgilendiriyor bu haber. Çünkü Altar potaya yazıldıktan yaklaşık üç dört gün ortalıkta veryansında bulundu. Oraya saldırdı, buraya saldırdı. Ona laf etti, buna laf etti. Ve bunların üstüne gece dörtlere kadar tartıştı. Ama bugün Altar'ın hiç sesi çıkmıyor. Ve bugün Altar'la biz konuşurken Ben o arada işim oldu ve kalkmak zorunda kaldım. Altar'a döndüm ve dedim ki Altar şimdi şöyle söylersin, işte böyle kaçarsın diye. Altar'dan şöyle bir cümle çıktı. Yo niye öyle diyeyim? <laughs> Sevgili izleyenler, Altar'ın nasıl değiştiğini, potanın bir insanı nasıl değiştirdiğini bir kez daha gördük. Bakın ben, ben söylerim gülersin, ben söylerim oturursun, işte öyle kaçarsın, işte böyle kaçarsın diyen kişi bugün yo niye öyle bir şey söyleyeyim dedi. Sevgili izleyenler, Nisan laflarıyla gelir diye boşuna söylemedik. Sevgili izleyenler, bugün bir milat daha yaşandı. Ütopya'nın korkağı, ütopik korkak kim? Bu kişi Semih. Olay aynen şöyle gerçekleşti. Selin'le Kaan aralarında kavga ediyorlardı. Çünkü Kaan Selin'i kovuyordu. Konuşma değildi o. Bir hanımefendiye, bir bayana saygısızlık vardı orada. Ve o anda içeriye Altar girdi. Altar söze dahil olunca, Murat abi söze dahil olunca ben de oldum. Fakat orada bana şöyle bir şey söylendi. Sen niye dahil oluyorsun dedi ve Semih geldi. Hayırdır sen niye dahil oluyorsun dedi ve Selin'i biz yalnız konuşacağız, sen de dahil olma diye kızı aldı ve çardağa gitti. Orada bir korkaklık yaptı. Fakat bir ya da iki dakika sonra çardağa bir baktım. Üçlü grup yine orada. Kaan, Altar ve Semih. Sırf burada benim yanımda konuşmasınlar diye benden korktuğu için çardağa kaçtı. Çardağa kaçtı ya. Sevgili izleyenler, biz icraatlarla konuşuyoruz. Biz bunları gördük. Görmediğimizin haberini yapmıyoruz. Ve sevgili izleyenler, kim özür bekliyor? Bugün Selin ve Züleyha isimsizlerden özür dilediği, özür beklediğini ve üstüne bizim arkamızda durmadığınız için bize bir şeyler söylemeniz gerekir dercesine bir...
Dedi. Ondan sonra bir Semih'e de sor dedi. Sadece bunu belirtmek istiyorum. Kendi ilk önce okey dedi.
Evet, tamam. Tamamdır. E, Buket'le bağlamak istiyormuş. Buket, seni dinliyoruz.
Merhaba Bahadır, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim sen.
İyiyim. Ee, senin bugün görmediğin e, bir bilgi paylaşmak istiyorum seninle. Onun için haberleri bekledim. Bugün Kaan, e, isimsizlerin e, dördüncüsü olan Kaan, grubumun dolduruşuna geldim. Sana e, ağır kelimelerde bulundum, özür dilerim dedi. E, ben çok şaşırdım.
Dedim ki e, ben sana bir şey yapsaydım eğer, sen dedim benim arkamdan konuşabilirdin. Sen bir grup seçtin, bana tavır aldın ve dedim çok ağır kelimeler sarf ettin bana karşı dedim. Evet dedi, grubumun dolduruşuna geldim. Sen çok iyi bir insansın, senden özür dilerim dedi. Bu bilgiyi e, seninle paylaşmak istedim. Haberleri bekledim çünkü sen yoktun o anda. Böyle bilgiler paylaşmamızı istediğin için seni aramak istedim.
Teşekkürler, teşekkürler. Çok iyi yaptınız.
Haberin olsun diyorum.
Çok iyi yaptınız.
İyi akşamlar diliyorum.
O zaman Kaan'ı da bu güzel duruşu için, hanımefendilere bu denli nazik yaklaştığı için tebrik ediyorum. Haberimi kaçırmadığınız için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Tuncay dondu kaldı ya.
Güzel haber.
Şaka mı ha?
Güzeldi.
Güzeldi. Ha bir şey söyleyeceğim. Son bir kez. Son bir kez unuttum. Çok özür dilerim. Unuttum. Çok özür dilerim.
Yayına devam.
Çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar iki yeni projem var. Çok özür dilerim. Ana haber bülteninde vermek isterdim. Çok özür dilerim. Ee, ana haber bültenine yayın kesildi ve tekrar bağlandık. Kusura bakmayın. Çok önemli iki yeni projem var. Bu artık gerçeklerin belki de dile getirilmekten bazıları ulaşamıyor olabilir. Çünkü bazıları belki izlemiyor olabilir. Onlara göstermek, onlara buradaki ne kadar gerçek ve ne kadar yanlış var demek için Ütopya gazetesi haftalık olarak satışa sunulacak.
Wow.
Pazartesi gününden Cuma gününe kadar bütün haberler yazılacak ve Cuma cumartesi günü misafirlere satışa sunulacak. Aynı zamanda şöyle bir şey daha olacak. Cumartesi ve pazar günü buraya gelen misafirlerimizin burada fotoğrafları ve o iki gazetede iki sayfalık her iki grubunda ve tarafsızları destekleyenlerin de fotoğraflarına yer verecek. Hem de isimli isim şekilde. Sevgili izleyenler, Ütopya'nın böyle bir şeye ihtiyacı vardı ve Ütopya gazetesini haftalık olarak sizlere sunacağız. Ana haber bülteninde her gün olan şeyleri yapacağız. Şimdi sıra geldi ikinci projeye. Bugün birçok arkadaş bunu merak ediyor. Ama ben yaşça büyük olanlara saygım olduğundan onlarla bunu paylaşmıştım. Sevgili izleyenler, Ütopya sergisini Allah izin verirse bu hafta sonu açıyoruz.
Sergi.
Burada kameraların yakalayamadığı, belki de o açılardan göremediği fotoğrafları ve her iki grubun da, her bireyin de burada kendini güzel bir şekilde göstereceği fotoğraflardan oluşan sergiler açılacak her hafta. Ve bunlar hem e-ticarette satışa sunulacak hem de buraya her hafta gelen misafirlerimize sunulacak. Ücreti mukabilinde satışa sunulacak. Bu Hem beni desteklemek için hem de e-ticaretten buraya birinci olmak, birinci olacak kişiyi desteklemek için. Ama benim yapacaklarım Ütopya'nın sağlığı için ve benim yapacaklarım buraya, buranın iyiliği için olacak şeylerdir. Haftalık sergi ve haftalık gazete için şimdiden çok heyecanlıyız. Bizleri desteklediğiniz için, bu doğru yolda güzel adımlarla giden insanları desteklediğiniz için ben çok teşekkür ederim.
Efendim Kenzo.
Sağ olun, var olun.
Vay, bir şey söyleyeyim mi? Şahane bir fikir.
Evet, bundan sonra gazete olacak abi. O gazetede her hafta, diyelim mesela sizin destekleyenler geldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok yoruldum ya.
Burada fotoğraf çektik. Mesela Nihal ablanın soyadı neydi?
Kalkmak istemiyorum.
Ha, ya da Nihal. İşte kafe grubu yazacak üstte. Alta Nihal, Barış, Serkan, işte Tuncay falan böyle şeyler olacak.
Vay reis, hoş gelmişsin sen.
Şey gibi yani, hani bazı dergiler var ya A ile başlayan, e, sosyete dergileri, öyle olacak. İki sayfası.
Peki ne kadara satmayı düşünüyorsun?
Çok uygun fiyata, ücreti mukabilinde asla şey olmayacak. Yani belki de şey, e, kağıdını sürecek derecede. Ya o aslında buradaki neler yaşanıyor?
Anladım.
Hem iyi hem kötü. Zaten haberlerde de onu sunuyoruz. Hem iyi hem kötü, onları şey yapmak için. Diğer sergi de Allah izin verirse herkesin tek limited edition üründen olacak. Yani Serkan Ercan'ın o fotoğrafı bir kendinde olacak, bir de o alan kişide olacak. Ve senin o güzel fotoğrafın çalışırken, uyurken, sohbet ederken, grup halinde e, yaklaşık yirmi, yirmi fotoğraf diyeyim. Çünkü biraz hazırlıksız. Aslında daha önceden vardı çok iyi fotoğraflar. E, kartım gidince malum onlar da gitti. Güzel fotoğraflar olacak. İsteyenler o an satın almak isteyecek. İsteyenler e-ticarette satın almak isteyecek ve böyle bir şekilde e, güzel bir amaç için uğraşacağız.
Çok beğendim iki projeni de. Gerçekten çok beğendim.
Çok teşekkür ederiz.
Harika.
Ütopya'nın bunlara ihtiyacı vardı abi.
Evet. Evet.
Çünkü sosyal aktivite ve Allah izin verirse, gücümüz, kuvvetimiz de yerinde olursa artık kısa filmler yapalım.
Fotoğraflarını merakla bekliyoruz moruk.
Çok güzel olur.
Burada ister yani yazabilen her arkadaş yazsın. Çekimini ben üstleneceğim. Çekimine ben her, her halükarda, montaj zaten o anda yapılacak bir şey. Profesyonel olmayacak, amatör olacak ama isteyen insanın böyle kafasını dağıtmak için geçip oraya on beş tane, yirmi tane güleceği, ağlayacağı bir şekilde kısa filmler çekeceğiz.
Çekelim.
Bu akşam adamları yapalım burada.
Yapalım.
İşte onu yazıyorum şimdi.
Yapalım.
Ee, ben konuyu belirledim.